Şu anda hamburger yapıyorum. Malzemelerimiz hamburger ekmeği, kıyma, peynir, sos yapmak için mayonez, ketçap, hardal. Ben normalde kendim evde hamburger yaptığım zaman mayonezini kendim yapıyorum. Ama bugün vallahi çok yoruldum. O yüzden hazır mayonez kullanacağım. Mayonez tarifini Emir'cim şuradan daha önce vermiştim. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Turşu, ay <laughs> turşu dedim mi? Turşu ve karamelize soğan pişiyor orada. Şimdi şöyle yapalım. Ben öncesinde karamelize soğanı nasıl yaptığımı anlatayım. Ben çünkü onu yapmaya başladım uzun sürdüğü için. Belki sonradan tarifi gelir, belki de gelmez, bilemiyorum. Şöyle yaptım. üç tane soğanı yarım ay şeklinde doğradım ince ince. Tavaya attım. Yağsız, susuz, hiçbir şeysiz tavaya attım. Böyle açtım. Onları ayırdım. Kapağını kapattım. Kısık ateşte bıraktım. Yani karamelize soğanın en böyle hani ma- nasıl diyeyim makbul hali, ekstra şeker eklenmeden kısık ateşte uzun sürede olmuş olan hali. O yüzden hiçbir şey eklemedim yani. Sonra bir renk aldıktan ve yumuşadıktan sonra bir tuz ekledim sadece. Şu an hala ufak ufak orada böyle karamelize olmaya devam ediyor. Şimdi ben o sırada şeyi ayarlayayım. Şimdi burada bir üç yüz gram kadar kıyma var. Bunu yani kaç gram kullanacağınız size kalmış. Şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz böyle altmış altmış, yetmiş yetmiş iki ince köfte. İsterseniz de yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz kırk diye çıkarak tek bir köfte. Yani tek köfte ve iki ince köfte olması da tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben ikisini de seviyorum. Bazen canım onu istiyor, bazen onu istiyor. Ama bugün ne yapsam ki? Bugün tek köfte yapayım. Aynen. Bugün tek köfte yapayım. Burada yaklaşık üç yüz gram var. Bunu üçe ayırayım göz kararı. üç tane yapacağım. Şimdi hamburger köftesinin çeşitli reçeteleri var. Ama ben sadece böyle hafif şekil verip şöyle pişirirken üstüne tuz karabiber atarak yapmayı seviyorum. Bir de köftenizi hamburger ekmeğinizden bir parça büyük yaparsanız, çünkü hamburger şey köfte piştiğinde küçülüyor. Tam böyle hamburgeriniz ve ekmeğiniz, şey, etiniz ve ekmeğiniz denk olur. Bu birincisi, bu tamam. Kıymam da bu arada çe- tek çekim dana kıyma. Bunu çok yoğurmayın. Sa- yoğurmayın. <laughs> Yoğurmayın. Sadece şöyle bir hani bir araya getirip şekil verin. İlay çok üzgün ve mutsuz şu anda. Ama takipçilerim etli videolar istiyorlar. Ne yapayım? Çok az etli video çektim kanalda. Şey Emir de vejeteryandı ya. Hatta hiç çektim mi ben etli bir şey? Aa, ilk defa mı et görüyor bu kanal? Ee, bu şeyle de alakalı. Türkiye'nin ekonomik haliyle de alakalı olabilir. Aa, gerçekten mi ilk defa?
Evet, ilk ilk. Daha önce çekmedi.
Aa.
Hep vejeteryandı videoları.
Ya bir kere de mi çekmedik?
Bir pizzalarda pizzalarda şey kullandım.
Sanki tavuklu, ha, sucuk falan.
Aynen.
Bunu Da yaptık. Biraz daha kalın oldu, yani şey büyük oldu galiba diğer ikisine nazaran. Şimdi bunları burada tutuyorum. Sosumuzu yapalım. Bunlar burada dursun. Ekmekleri kızartacağım. Peynire de bir şey yapmayacağım. Bu arada karamelize soğana ilk başta kapağı kapalı şekilde yapıyorum ya. O yumuşuyor ve içeride bir nem oluyor. Ya, karamelize olmaya başladıktan sonra kapağını açıyorum. Totalde yarım çay bardağı bile olmayacak kadar soğuk su ekliyorum arada. Yani yavaş yavaş. Hepsini bir anda eklemiyorum. İhtiyacı olduğu kadar soğuk su ekliyorum. Şu anda iyi. Eklemeyeceğim artık. Belki birazdan eklerim. Şöyle dursun bu. Şimdi sosu yapalım. Mayonez. Aslında şeyle çok daha güzel oluyor. Ev yapımı mayonezle. Çok az ketçap. Suyu geldi. Karıştırmadan yaptım ya. Ve hardal. Ne gibi biliyor musunuz? Bir yemek kaşığı mayoneze bir çay kaşığı dolusu hardal koydum. Turşu doğrayacağım içine. Hemen. Ondan sonracığıma dörde bölüyorum. Mini kareler da üçe, da dörde böldüm. Bir turşu yeter. Ben iki ya da üç hamburger yapacağım. Henüz karar vermedim. Biraz daha mayonez ekleyeyim. Sonra karıştıralım. Şimdi buna ben bir de, ama nerede o benim el yapımı mayonezlerim? Sarımsak tozu, bir de toz biber. Çok az da karabiber ekleyeceğim. Bir de az önce sıkamadığım ketçabı sıkacağım. Biraz tatlı bir şey istiyorum içinde ama çok az. Sos hazır, peynir hazır, köfteler hazır. Ben hamburgerin içinde domates ve marul sevmiyorum. O yüzden koymuyorum. Seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Ama marulu e, ve domatesi köfteye direkt temas edecek şekilde koymayın. Araya bir şey koyun. Yani mesela ekmek köfte, karamelize soğan üstüne marul koyabilirsiniz. Çünkü o şeyin, köftenin sıcaklığı o marulu böyle <laughs> öyle yaptığı için ona dikkat edebilirsiniz. O öyle bir şey söyleyebilirim onunla ilgili. Onun dışında ekmeklerimi kızartacağım. Ben öyle seviyorum. Şimdi buraya tereyağı sürebilirsiniz. Ya da tereyağı sürmeye üşeniyorum ben. O yüzden şöyle, ay çok oldu, mayonez koyuyorum. O da kızartıyor. Sonuçta yağ olduğu için bu da. Sonra da bunları tavaya alacağım. Köfteden önce kızartacağım.
Galiba ekmekleri de sen yaptın, öyle mi?
Aynen. Ekmekleri ben yapmıştım ama daha önceden yapmıştım. Sonra da buzluğa atmıştım. Onları çıkardım. Buzluğa atınca biraz sertleşmişler. Bu beni üzdü ama kızartınca geçeceğini düşünüyorum. Bir de mesela böyle parça parça ya. Niye böyle parça parça? <laughs> Çünkü fırından çıkardığınız zaman ilk yani soğuyana kadar hiç ellememeniz lazımmış. Ama bunlar fırından çıktılar ve o kadar heyecanlandım ki yumuşaklar mı diye böyle sürekli böyle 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 sıcakken sıkıp sıkıp oynadım ekmeklerle. <laughs> O yüzden çatladı. Sıkmamanız gerekiyormuş. Bunu da Baran Şef'ten öğrendim. Sana selam olsun Baran. Şimdi gelelim karamelize soğanımıza, bir su vakası daha yaşanmasın. Şöyle.
Şöyle şurayı. Daha olur bile ama şimdi ben artık video çekmemiz gerektiği için kullanacağım. Bu üç soğan var burada. üç orta boy soğan. Bu kadar kaldı.
Ve azıcık kaldı değil mi?
Daha pişmeye devam etse daha bile şey olur.
Bazı sebzeler çok nankör oluyor değil mi?
Hem mantar, ıspanak.
Ispanak, soğan da karamelize olurken herhalde.
Buna şu anda çok az bir zeytinyağı ekleyeceğim. Çok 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 az. Ben çok daha fazla pişmiş seviyorum aslında ama gelelim etimize. Şunun tavaya koyup altını iyice ısıtacağım. Ve de o sırada da bu ekmekleri de karamelize soğanı yaptığım tavada şöyle koyup kızartacağım. Bekliyoruz. Ki tavanın çok sıcak olması önemli. O sırada şunları da hazırlayayım. Sonra elim ayağıma dolaşıyor. Peyniri de şöyle koymanız gerek. Şimdi ben iki tane koyuyorum. Çünkü <laughs> bir ne? Bir peynirli hamburger mi olur? Şöyle. Yapamadım dur ya. Şöyle koyuyorum ki hani her yerine gelmiş olsun. Böyle üst üste koyunca bir tarafı böyle çok fazla peynir, bir tarafı da az peynir. Bunlar çok önemsiz şeyler gibi görünebilir ama çok önemli şeyler. Bir de mesela bunu pişmiş bir köfte olarak hayal edelim. Böyle Instagram'da videolar görüyorum. Deli oluyorum. Deli deli. Şöyle koyuyor. Abi niye öyle koyuyorsunuz? Yani bu peynir akıyor, eriyor, tavaya yap. Yani niye niye bu israf yani ortasına koyacaksınız. Ay bunlar da çıkmıyor ki anacığım ya. Aa, hep parçalandı. Hem zam gelmiş hem parçalanıyor artık. Şöyle çapraz koydum. İki tane hazırladım. Of, şuna bakın. Bir tarafını yaklaşık üç dört dakika. Yani şu yanları iyice yukarı doğru kahverengileşene kadar pişiriyorum. Bir. İkincisi koyduktan sonra oynamıyorum. Üçüncüsü asla ve asla bastırmıyorum ki suyu gitmesin diye. Şöyle de bir şeyim var. Şimdi bunu böyle hop tekte çeviriyorum. Ve çevirir çevirmez peynirlerini ortasına koyup biraz yana gideyim. Şöyle. Heh. Altını kısıyorum birazcık ve kapak kapatıyorum. Peynirler eriyene kadar bekliyorum. O sırada zaten köfte de pişmiş oluyor. Şimdi ekmeklerimi aldım. Çok güzel kızardı. Alt tarafına önce sos koyuyorum. Kızlar geldi. Şöyle. Üst tarafa da ketçap ya da barbekü koyuyorum. Barbekü olsa barbekü koyardım.
Video çekince işte böyle oluyor. Peynirlerimiz fazla erimiş. Hem yapıp hem anlatmak. Oh my god. Koyamıyorum. <laughs> Hadi. Heh, böyle. Şöyle. Ne?
Ah, kıyım.
Veremem sana hamburger.
Gel, gel, gel.
Şöyle vallahi tavada kalan böyle peynir çıtırtısını da koyun. Çünkü kanser olmanız için bunu koymanız lazım. Sonra karamelize soğanımı koyuyorum. Ben bol seviyorum. Özür dilerim.
<laughs> Deli misin?
Rıza ne yapıyorsun çılgın? Of çılgın bu of. Görüyor musunuz akan suyu? Görüyor musunuz? Akıyor suları buradan. Çekiyor musun?
Evet.
Ya. Neresinden ısırsam diye. Of akıyor dur akma. Hmm. Ya pisleşmek istemiyorum. Yani Rıza veremem. Ne alemde. Hı?
Biraz ağzının kenarları şey oldu.
Bir şey demeyeceğim. İsterseniz yaparsınız. İstemezseniz yapmazsınız. Hamburger videomuzun sonuna geldik. Benim için değil ama sizin için son. Afiyet olsun. Ne diyeyim? Diyecek bir şeyim yok şu anda. Kanalın ilk etli videosu ya, ben de heyecanlıyım. İlay özür dileriz tekrar. Tüm veganlardan özür diliyorum bu video için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Görüşürüz o zaman. Böyle mi kapatayım videoyu?